Cümleten herkese Konya Bozkurt Sorkun Köyü'nden selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hayırlı günler diliyorum herkese. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Genç Çoban T V dağda ziyarete gideceğiz. Dün konuşmuştuk onunla. Onu ziyarete gideceğiz. Malzemelerimi ayarlarım. Dedim et getireyim, bir ızgara yapalım dedim. Dağda beraber dedim. Babam da gelecek dedim. Olur dedi. Ben de malzemelerimi ayarlarım. Motorumu çalıştıracağım. Yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş motorumu çalıştırayım. Yola koyulacağım arkadaşlar. Yola koyuldum, yavaştan gidiyorum arkadaşlar. Şimdi dağa. İnşallah bir aksilik olmaz. Sağ salim oraya varayım. Orman yolundayım. Yollar da dolu. Evet, dağlara göstereyim. Yavaş yavaş Genç Çoban T V'den geliyorum. Babam da var benim yanımda. Onlarla güzelce mangalımızı yapacağız zaten. Etimizi pişireceğiz. Biraz da göstereyim sizlere. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar.
Bayağı yollar da kötü. Motorumu aşağıda bıraktım. Orman yoluna girdim. Orman yolunda yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Yanımda malzemelerim var. Onları gördüm. Yukarıdalar, bayağı bir yukarıdalar. Onların yanına çıkmam gerek. Bayağı da bir dağ taş geziyoruz. Yanlarında babam da var. Babamla beraber onlar zaten her gün YouTube kanallarında da görüyorsunuz. Öyle yavaş yavaş yanlarına çıkayım. Ormanın içinde. Daha şöyle tepeye çıkacağım arkadaşlar. Bir ayaz oldu. Geçen günkü yağmurda bir ayaz oldu arkadaşlar. Yapraklar döktü. Öyle göstereyim etrafı size. Sarardı böyle döktü. Ormanın içindeyim. Karşıda lerin ağaçlar var. Arkadaşlar tepeye çıktım. Yol ta aşağıda kaldı bayağı bir. Şöyle etrafı da göstereyim sizlere. Davarın bir tanesi burada. Büyük ihtimal bizimki bu. Burada yatıyor. Evet arkadaşlar, çobanları ararken buldum. Gördüm çoban arkadaşlar daha oradalar. Önceden de dedim ateş yakın değil. Ateş yakacaklardı. İnşallah yakmışlardır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Hüseyin, sen misin gelen?
Benim hoca neydi?
Vallahi ateş yaktık, seni bekleriz korcasın diye oğlum.
İyi. Sen neydin ona?
Ha gel bakayım, çantayı çıkar bakayım.
İyisin, hoş geldin.
Hoş bulduk bakayım. Yaktınız mı ateşi?
Yaktık bugün soğuk havaya.
Hüseyin, ufak Hüseyin, sen de şu ızgaraya gel yan bakayım.
Soğuk.
Adamlar mermere koymayalım mı?
Koyacağız işte üstüne onu.
Ne pişer daha öyle pişmez ama ya.
Bir şey.
Mermer, mermer çekelim, ızgaraya koyalım.
Tamam dayım, o zaman ne bilirsen öyle yapalım dayım.
Etlerini al Hüseyin.
Evet arkadaşlar koyduk. Çevir bakayım hoca nasıl oldu? Oo.
Hüseyin ateş az koysun dayım, da kalktır ateşi ya, içeri kalktır ateşi.
Görmez dayı.
Ha?
Zılayıyor dayı.
Ah maşallah, yağlar eriyor dayım.
Mermer çekelim ama şimdi onu.
Yok yok çekme.
Allah mermere iyi akıl etmişsiniz hoca.
Mak, mak, maksatın ateş görmesin dayım.
Arkadaşlar burada karalı çaydanlığımız da var.
Bizim buranın mutfak Hüseyin.
Oy.
Çevir bakayım arkadaş.
Kocanın aklı diyor ama ne yapalım?
Kocanın aklı gider tabi baksana. Adama iyi bakıyorum dağlarda, ete baksana yavrum.
Çekiyor mu?
Vallahi.
Et mangalımız şey mi da bizim?
Karaçaylarına da sürün gençler ataşa.
Aynen öyle.
Biri düş Hüseyin.
Ama hoca sen de yapıyorsun ha bak bak.
Hüseyin biri düş Hüseyin.
Davarlar yatıyor bak buralarda kocayla biz burada. Davar gidiyoruz.
Arkadaşlar Hüseyin'in de var da karşıda. Böyle etrafı da göstereyim sizlere. Bizim de var da şu az ileride. Bugün bunları ziyarete geldim. Böyle göstereyim etimizi iyice. Hüseyin dedi daha gel dedi, bir mangal yapalım dedi.
Salatalık olsun işte.
Geldik güzelce ne. Böyle.
Bizi almadım da salatalık.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl piştiğini.
Onu kat veriyor.
Maşallah güzel güzel pişiyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Çobanlarımız da orada oturuyor maşallah, sohbet ediyorlar kendi aralarında. Evet arkadaşlar etimi çıkardım, bakın şöyle göstereyim.
Ya içinde ne var lan?
Burada biberlerimiz var, ekmeğimiz var, çayımız var. Her şeyimiz var. Yavaştan yiyeceğiz. Başladık yemeği yiyoruz. Şöyle etrafı göstereyim size. Hakkınız kalıyor arkadaşlar ama hakkınızı helal edin bay. Arkadaşlar çayımızı içtik, ekmeğimizi yedik. Yavaştan davarın kalkma saati geliyor diye ben de gideceğim. Yolum uzun. İki çobanı baş başa bıraktım, sohbet ediyorlar. Ben yavaştan geliyorum. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet bakayım.
Haydi ule ule bakayım. Hayırlı yolculuklar.
Böyle yavaştan gideyim ben de dinleyeyim gideyim aşağıya.
Oğlan o tepkişten gidelim.
Hem çevireyim ben onu hayır. Şöyle manzarayı göstereyim sizlere. Yavaştan dağ yoluna indim oldum. Motor az ileride. Yollar bayağı zorlu. Kötü. Bu tarafa araba gelmek istese gelemez zaten. Kolay kolay. Yani o derece kötü. Anca motorla geliniyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yavaştan motorumun yanına geldim. Şöyle bakayım. Hayda. Aksiliğe bak. Lastiğim inmiş arkadaşlar. Patlamış. Daha da mahsur kaldık. Ne olacak şimdi? O kadar yolu kalktırıp geleceğim. Öyle söyleyeyim sizlere. Yapacak bir şey yok başka. İyi kötü kalktıracaksın.
Tırmaya devam ediyorum. Orman yolunu çıkamadım. Öyle hava da bozuk. Yağmur yağacak gibi. İnşallah ben eve varmadan yağmaz. Yağarsa hem ıslanacağız. Kötü olacak bayağı bir. Yavaş yavaş kaktırıyorum motorumu. Yollar biraz taşlıydı. O yüzden taşlardan büyük ihtimal patladı arkadaşlar. Öyle diyeyim sizlere. Böyle etrafı göstereyim. Bakın. Sarıç Boğazı'nın oradayım. Bayağı yollar da taşlı. Eski orman yolu. Öyle. Orman yolundan ayrıldım. Yayla yolu dediğim, ana yol dediğim yere çıktım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan gerisi iniş. İyi kötü herhalde bir buçuk saat, bir saate inerim eve. Fazla bir şey kalmadı. Şuradan Belen'den de size evleri göstereyim. Yavaş yavaş gidiyor. İniş bir de arkadaşlar burası. Zor oluyor. Arkadaşlar eve yenice geldim. Bayağı uğraştım. Ta şu boğazlardan dolan dolan araba yollarından dolana dolana geldim. Mal saatine yetiştim Allah'a şükür. üç saat oldu. üç saattir uğraşırım. Yollardayım. Şöyle bakın. Lastiğim patladı. Kaldık yolda, mahsur kaldık. Neyse yapacak bir şey yok. Şansımız böyleymiş bugün de. Ne yapalım? Ama bayağı bir çile çektim üç saat. Kolay değildi. üç saat kalktırdım geldim yollarda daha dağın başından. Neyse arkadaşlar bugünlük videom da böyle olsun. YouTube kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.